Merhaba, bu haftaki konumuza hoş geldiniz. Bugün şehirlerimizi tam anlamıyla temelinden, hatta bazen yerin onlarca metre altından değiştiren bir fikre yakından bakıyoruz. Şöyle bir düşünün. Kulağa bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi geliyor, değil mi? Ama aslında bu fikir günümüzün en büyük sorunlarından birine cevap arıyor. Her geçen gün kalabalıklaşan şehirlerimizi nasıl sürdürülebilir bir şekilde besleyeceğiz?
Kentsel tarımın geleceğini anlamak için gelin önce bir geçmişe gidelim. Çünkü bu öyle yeni çıkmış bir akım değil, aksine yüzyıllardır hayatımızda olan bir uygulama.
Yolumuz tarihi kent bahçeleriyle, yani hepimizin bildiği adıyla bostanlarıyla meşhur İstanbul'a düşüyor. Yüzyıllardır bu bostanlar şehrin beton dokusunun arasında adeta birer vaha gibi varlığını sürdürüyor.
İşte işin en ilginç kısmı da bu zaten. Bu bostanlar sadece marul, domates yetiştirilen yerler değil, çok daha fazlası. Adeta mahallelerin yeşil kalbi gibiler. Hem birer halk sağlığı merkezi, hem çocuklar için açık hava sınıfı, hem de komşuların buluştuğu bir sosyal alan. Hatta atıkları yönetip şehrin ortasında arılar, kelebekler için bir sığınak bile oluyorlar.
Peki, bir kent bahçesinin başarılı ve sürdürülebilir olduğunu nasıl anlarız? İşte araştırmacılar tam da bunun için bir ölçüm yöntemi geliştirmiş.
Tıpkı okuldaki gibi bir karne düşünün. Bu karne, şehirdeki çiftliklerin kente ne kadar faydalı olduğunu üç ana başlıkta değerlendiriyor ve onlara bir not veriyor.
İşte o karnenin bileşenleri de bunlar. Ekolojik, sosyokültürel ve ekonomik faydalar. Gerçekten sürdürülebilir bir kent çiftliği bu üç alanda da geçer not almalı. Ama dikkat ederseniz aslan payı, yani %40'ı ekolojik sağlıkta. Bu da bize önceliğin nerede olması gerektiğini gösteriyor.
Ekolojik notu neye göre veriliyor peki? Şöyle sorular soruluyor. Suyu israf etmeden kullanıyor mu? Yağmur suyunu biriktiriyor mu mesela? Mutfak atıklarını komposta, yani doğal gübreye çeviriyor mu? Toprağı yormadan biyoçeşitliliği destekleyerek tarım yapıyor mu?
Sosyal tarafta ise işin özü insan, bağlantı kurmak. O bahçe insanları bir araya getiriyor mu? Çocuklara domatesin market rafında değil, toprakta yetiştiğini öğretiyor mu? İnsanlara şehrin karmaşasında nefes alacak, zihinsel olarak rahatlayacak bir alan sunuyor mu?
Ve tabii ki işin ekonomik boyutu. Para olmadan bu çark döner mi? Bu çiftlik birilerine iş imkanı sağlıyor mu? Mahallenin mutfak masrafını azaltıyor mu? Ve en önemlisi, kendi ayakları üzerinde durabiliyor mu?
Şimdi bu kadim fikrin modern teknolojiyle buluştuğu o heyecan verici noktaya gelelim. Toprağa bile ihtiyaç duymayan tarım yöntemlerine.
İlk durağımız hidroponik. Mantık çok basit. Toprağı devreden çıkarıyoruz, onun yerine bitkilerin kökleri, ihtiyaç duydukları tüm besinlerin olduğu özel olarak hazırlanmış bir suyun içinde büyüyor. Her şey tam istedikleri gibi, tam zamanında.
Sistem inanılmaz kontrollü ve verimli. Her bitki için özel bir besin kokteyli hazırladığınızı düşünün. Bu su sürekli bir döngüyle bitki köklerine ulaştırılıyor. Böylece hem bitkiler ideal ortamda büyüyor hem de su israfı neredeyse sıfırlanıyor.
İşi bir adım daha ileri götürüp denkleme balıkları da ekleyince işte o zaman akuaponik oluyor. Burada bitkiler ve balıklar adeta harika birer ev arkadaşı oluyor. Balıkların atıkları bitkiler için doğal gübreye dönüşüyor. Bitkiler de bu suyu temizleyerek balıklar için yaşanabilir bir ortam yaratıyor. Doğanın kendi geri dönüşüm döngüsünün mükemmel bir kopyası. Peki faydaları ne? İnanılmaz. İstediğiniz her yerde, bir çatıda veya bir depoda yılın 365 günü tarım yapabiliyorsunuz. Geleneksel tarıma göre %90'a varan su tasarrufundan bahsediyoruz. Üstelik çok daha küçük alanlarda çok daha fazla ürün elde edebiliyorsunuz.
Peki, bu topraksız tarım tekniklerini alıp şehirlerin alameti farikası olan gökdelenlerle birleştirirsek ne olur? Cevap, dikey tarım.
Dünyada bunun çok ilginç örnekleri var. Mesela Londra'da Growing Underground diye bir şirket, şehrin 33 metre altındaki İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma terk edilmiş sığınaklarda yemyeşil taptaze ürünler yetiştiriyor.
Bu sadece bir fantazi değil, İstanbul'da kurulan dünyanın ikinci yeraltı dikey çiftliği gelişmiş LED ışıklar sayesinde yıl boyunca üretim yapıyor ve rakama bakın, geleneksel tarıma kıyasla tam %95 su tasarrufu sağlıyor.
Singapur'daki Sky Green ise bu işin ticari olarak ne kadar başarılı olabileceğinin canlı kanıtı. Gıda güvenliğini artırmak için dikey çiftlikler kurdular. Yani bu artık bir hayal değil, ölçeklenebilir bir gerçek.
Antik bostanlardan geleceğin dikey çiftliklerine uzanan bu yolculuk, bizi son bölüme ve can alıcı bir soruya getiriyor. Sizin şehriniz, sizin çiftliğiniz olabilir mi?
Çünkü olay sadece domates yetiştirmek değil. Tarladan soframıza gelen o uzun yolu kısaltıyor, ekolojik ayak izimizi azaltıyor ve en önemlisi bizi yediğimiz gıdayla yeniden buluşturuyor.
İster kökleri tarihe dayanan bir topluluk bostanı olsun, ister son teknolojiyle donatılmış bir dikey çiftlik, amaç aslında hep aynı. Daha dirençli, daha sağlıklı ve daha sürdürülebilir şehirler yaratmak.
Ve böylece başladığımız o soruya geri dönüyoruz ama bu sefer farklı bir gözle. Şimdi yaşadığınız mahalleyi bir düşünün. O terk edilmiş arsayı, apartmanınızın boş çatısını, belki de hiç kullanılmayan o bodrum katını. Artık oralar sadece boş birer alan değil, kilidi açılmayı bekleyen bir potansiyel.